Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Ayşe Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum. Bir tane kedim var.
Ah.
Eşimle beraber evden çalıştığımız için üçümüz bir aile olarak e, günlerimizi geçiriyoruz.
Aa, ne kadar güzel. Ne, ne yapıyorsunuz ki evden çalışabiliyorsunuz?
E, bir teknoloji firmasında çalışıyorum ben. Kalite uzmanıyım.
Çok güzel. Ne kadar iyi. Eşiniz de mi benzer?
Eşim de, evet, aynı firmada çalışıyoruz hatta.
Aa, e, iş dışında ne yapıyorsunuz?
Evet. İş dışında e, seyahatler ediyoruz biz de.
Çünkü bir şey yapmanız gerekiyor.
Evet.
Seyahat ediyorsunuz.
Bağlama çalmayı öğrenmeye çalışıyorum.
Aa, yeni, yeni mi başladınız?
Evet, çok eğlenceli. Yeni başladım. Yani böyle aslında bir e, çok istediğim bir şeydi. Umarım gerçekleştirebilirim.
Ancak fırsat oldu.
Evet, ancak fırsat oldu.
Ge- gerçekleştirirsiniz tabii. Ben niye o gerçekleştir?
İnanıyorum kendime <laughs> diyebilirim.
Tabii canım, ne olacak? Yani tabii ki o kadar kolay bir alet değil diye biliyorum ama çalarsınız diye tahmin ediyorum ısrar ederseniz.
Evet, değil.
Peki Ayşe Hanım, kelimelerle aranız nasıl?
Ee, iyi. Ben küçükken aslında bulmaca çözmeyi çok severdim. Babamdan, dedemden kalan artıklarla. <laughs> Evet, onun için katılmak istedim.
Aa.
Bir de geleceğe anı olsun diye. Eğer hani bir gün bir çocuğum olursa onu izletirim işte annen de şunu yaptı <laughs> diye.
<laughs> Çok tatlıymış.
Onun için.
Ee, e, güzel. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Var aslında şöyle, bugüne kadar beni yetiştiren fedakarlıklarla baş eden anneme, eşimi yetiştiren çok sevdiğim kayınvalideme çok teşekkür ediyorum. Bir de hep yanımda olan Gülden ablama ve tüm sevdiklerime çok teşekkür ederim.
Şimdi efendim sekiz bin beş yüz puanı geçmemiz gerekiyor. Bunu geçmek için de elimizde on üç tane harf var. on üç harf aslında çok ciddi bir avantaj.
Hı hı.
Ama her yerde kullanırsanız patlıyor tabii. Süre konusu da Ayşe Hanım bugün siz de fark etmişsinizdir. Yani üç yarışmacımızı canına okudu ilk yedi soruda sürenin.
Evet.
İnşallah size o kadar gelmez. Ama e, ben yapabileceğimizi düşünüyorum.
Ben de inanıyorum kendime.
Harika. Sizin de inanmanız önemli. O zaman başlayalım yavaş yavaş.
Evet. Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yeter, artık istemez anlamına gelen bir ünlem.
Tamam.
Gibi bir şey.
Gibi.
Yeter yeter, daha fazla koymayın.
Tamam, koymayın. Yeter. Bit- bitti.
Ben daha fazla almayayım. Benim için nokta nokta.
Kafi.
Kafi, doğru cevap. Gerçekten ikinci tek kişilik oyunumu oynadım size kelimeyi bildireceğim diye az önce.
Ay özür dilerim. Çok teşekkür ediyorum.
Niye özür diliyorsun? Komik olsun diye söyledim.
<laughs>
Aa, dört harflerle devam ediyoruz. Bir dil bilgisinden geliyor. Arapça kökenli. Gelsin bakalım ne geliyor dil bilgisinden. Sevinç, kıvanç, acı, korku ve şaşma gibi duyguları vurgulu olarak anlatan veya seslenme için kullanılan kelime.
Ton gibi bir şey mi? Yok, hayır hiç değil.
Değil. Değil. Bir harf alın bence.
Tamam, hiç değil. E, harf alayım.
Aldık bir tane. Heh, D.
E, tamam. Şu an burada her şey gidiyor ya.
Sevinç, kıvanç, acı, korku, böyle vurgulu olarak böyle seslenme gibi bir şey.
Kal geldi. Kullanan kelime. Bağırma gibi mi? Bağırma.
Ha, ne başka ne olur?
Ee, şey ne? E, feryat figan.
Gibi bir şey.
Belirli bir şey. Harf alayım.
Harf aldık bir tane daha ki daha rahat şey. Ha?
E, Nida.
Nida doğru cevap. Nida doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Sarsıntısız görüntü elde etmek amacıyla bir eğik düzlem boyunca kameranın taşınmasını sağlayan düzenek.
Ay ben onu biliyordum.
Kesin biliyorsunuz, harf alın.
Harf alayım.
Başka türlü zor. Geldi harf. Y.
Ay ne bu? Şey ne? Kriko.
K- kriko mu?
<laughs> Hiç alakası yok.
Evet, <laughs> evet.
Harf alayım.
Harf aldık bir tane daha. Ş.
Ay ne bu? Şa, şa, şay, yok şal, şas, ne ya bu?
Hayır. Hayır. Hayır.
Şizay gibi bir şey mi?
Hayır.
Sizya.
Hayır, hayır. De, de, iyi gidiyordun.
Şa, şa, şan, şanye.
Evet. Hayır. Hayır.
Harf alayım.
Harf verin bize. Heh.
Şanyo, şalto.
Hayır.
Şal, şa, şahyo, şa, şanyo, şah, şah.
E, hayır.
Ne ya bu?
Harf alın.
Ş- harf alayım, harf alayım.
Verin harf verin. Ya gitti bir onu vermedi ya.
Şanyo, şargo, şaryo.
Hayır. Şaryo doğru cevap.
Ah.
Of.
Bu nasıl bir şey, bu nasıl bir kelime ya? Ben hayatım bilmiyormuşum.
Vallahi ya.
<laughs> Biliyordum sandım ama bilmiyormuşum.
Söyledi efendim. Şaryo dedi.
Şaryo dedim, yirmi defa söyledim, evet.
Tabii. Bana güvenin tabii. Zaten başka çareniz varmış gibi.
Ya İbrahim Selim'e güvenmeyeceksiniz de kime güveneceksiniz?
Tövbe estağfurullah. Sağ olun Ayşe Hanım.
<laughs>
<laughs> Bu kulağım açık duydum.
Evet, pardon, özür dilerim.
<laughs> Vallahi şaryo. Evet, zor bir kelime oldu.
Çağır. Beni mahvetti değil mi?
Yo, hiç mahvetme.
Neyim kaldı?
Neyimi? Kocanız var kapı gibi.
Kaç harfim kaldı? <laughs>
Ha o. Ye <laughs>
Kocam hep vardı değil. <laughs> Hayır, kaç şeyim kaldı? Harf.
Yedi harf, yedi harf.
Harf diyemedim yaz.
Sakin olun. Daha, daha o kadar kötü bir şey olmadı.
Tamam. Ne o şöyle süper.
Tabii tabii. İyi durumdayız. Bir derdimiz yok.
Nasıl bilemedim ya? Bilemedim.
Bildiniz ya işte, tamam.
Hiç duymadım ki bileyim.
<laughs> Evet.
Evet. Evet.
Beş harflerle devam ediyoruz. Bakın süreyi çok yedik yine.
Editör lütfen.
Evet. Anatomiden geliyor efendim. Şimdi soracağım soru. Nasıl aranız anatomiyle? Bilir misiniz?
Vücut, vücut.
Ha, tamam. Gelsin bakalım.
Beden.
Aa, hiçbir şey yok. <laughs> Yandık, gelsin.
<laughs> Evet.
<laughs> Kalçadan dize kadar olan bacak kemiği, femur.
Ay, kürek kemiği gibi mi? Kürek, ne, ne, ne bu?
Kalçadan dize kadar bu.
Dirse, baldır, bal.
Hay, hay, harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Bütün zor soruları bu.
Y.
Ne? Oyluk, oylum, oyluk, oyluk.
G. Hayır ne? İlk, ilk harfi değiştirin.
Aylık, oyluk, eylik, eyluk, uyluk, uyluk.
Hayır canım. Hayır. Sakin. Uyluk doğru cevap.
Buradan Türk Edebiyat hocama özür diliyorum. Türk Dili ve Edebiyat hocam. Hocam hiç öğrenciniz olmayı hak etmemişim yani.
Hocam ben de affınıza sığınıyorum. Konunun sizle bir ilgisi yok. Biyoloji öğretmenini bulamadık, o yüzden size...
Ama
Uyluğu bilemediniz, kadından ne istiyorsunuz?
o kadar kitap okuttu bize yani bu hiç mi çıkmamış?
Uyluk çıkmıştır efendim.
Evet, çıkmamış.
Bildiniz zaten.
Bilmem.
Aynen. Oyluk dediniz ama sonuçta nereye kastettiğimiz anlaşıldı.
Evet, anladım.
İlk kürek kemiği demeseydiniz çok iyi olacaktı. Orada bir sıkıntı olmuş olabilir.
O zaman fen hocama <laughs> özür.
Fen hocamızı da buradan saygıyla anıyoruz. Ha, altı harflerdeyiz. Efendim Arapça kökenli tek kelime. Hallettik bunu. Cart diyebileceğiz. Gelsin bakayım soru.
Tamam, bileceğiz inşallah.
Dini sebeplerle veya elde oyalanmak için kullanılan genellikle otuz üç veya doksan dokuz taneden oluşmuş boncuk dizisi.
Tesbih. Tesbih.
Tesbih doğru cevap. Altı harflilerdeyiz hala. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Mekanik ve elektrikli sistemlerde sürtünmeyi azaltan makine elemanı.
Ay hiç bilmiyorum. Harf alayım.
Aldık bir tane. R.
Bu ne ya? Harf alayım.
Aldık bir tane daha. M.
Rad, hiç R, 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 Ro, Ro, R.
Değil, değil, hiç. Alın, alın. Değil, değil, yok. Değil. Alın, harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. Heh.
R, rul, rul, mar.
Yok. Ha? Ha? Gibi bir şey.
Rulmer.
Hayır.
Rul, ruk.
Bir, bu bir, adam gibi düşünün bunu.
Rulman.
Rulman doğru cevap. İnşallah dil altımızı hemen yetiştirirler bize.
Dini sorular çok iyiydi ya. <laughs> Dini nereden gidiyor? Ay, yani annem beni herhalde nasıl yetiştirdiyse tesbihi çok.
<laughs> O kolaydı Ayşe Hanım, onunla ne ilgisi var? Allah Allah, rulmanı kim öğretecekti size, affedersiniz.
Evet doğru. Evet rulman ne ya?
<laughs> İnanılmaz bir yarışmacımız var.
Evet tamam.
Efendim yedi harflilerdeyiz.
Tamam evet nefes aldım.
Mastar almış bir cevaba ihtiyacımız var ama iki harfli mastar.
Tamam. Ha, ma gibi M gibi evet.
Aynen, ne güzel söylediniz. Gelsin bakalım. Nesnelerin iç basıncı et, iç basınç etkisiyle ve genellikle büyük ses çıkararak dağılması, infilak etme.
Patlama. İf, patlama.
Patlama doğru cevap. iki bin yedi yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız.
Evet.
Gayet iyi bir puan.
İnşallah.
Üç harf daha alabiliriz. Onda da inşallah ihtiyacınız olmaz.
Almayayım ama. Ama alacağım kesin değil mi? Evet.
Almasanız olur. Devam ediyorum yedi harflerle e, hızlı olacağız.
Tamam.
Tamam mı? Efendim, ikinci istediğimiz yedi harfli cevap yapım eki almış bir sözcükmüş.
Tamam.
Gelsin bakalım. Basit bu da. Bir dileğin gerçekleşmesi halinde kesilecek olan hayvan.
Adak. Koç.
Hayır, söyleyin.
Adak.
Yapım eki so- koyun, son- sonuna.
Adaklık.
Adaklık doğru cevap. <laughs> <laughs> İnanılmaz. Koç mu dediniz?
Evet.
Üç harfli koç. Yani programda o harfte bir soru yok.
Koç adak gibi. <laughs>
<laughs>
Ben rezil oldum galiba.
Koçadak, şıpadak gibi bir şey.
Evet. <laughs> Yani o an, ama bu heyecanla yani şimdi hiçbir şey yapamıyorum.
Hadi bakalım. Evet. Evet. Gayet iyi gidiyorsunuz. Gözünüzü seveyim. Hiç gayet.
Ben televizyonda eleştirdiğim bütün insanlardan özür diliyorum.
<laughs> Çok demek ki karma işte gördünüz mü?
Gerçekten evet. Bu, bu nasıl bir heyecan ya? Böyle bir şey olmaz, evet.
Evet. Oldu. Oldu ama gayet de iyi oluyor. Hiç problem yok. Sekiz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor. İstediğimiz cevap basit bir soru.
Tam iki kelimeden oluşuyor.
Evet evet. Ee, bu, vallahi basit. Gelsin bakalım soru.
Tamam.
İleri dereceli daktilo veya klavye kullanımına ve yazım tekniğine verilen ad.
Yazmak değil, ne?
Hayır. Aa bunu aldık bir tane.
Harf alayım.
Ee, P güzel yerden geldi.
Rap, raptiye, raptiye.
Ha ne? Ne raptiyesi efendim?
Ne raptiye?
İki kelime, iki kelime P güzel yerden geldi.
Ne?
Basın artık.
Ne ileri derecede? Harf. Etme.
Daktilo. Ne yapıyor?
Yazma.
Na, na, nasıl yazılıyor?
Tuş basma.
Ha ne nasıl basılıyor tuşa?
Nasıl basılıyor? Şıp diye, şıp.
Ne yapıyor?
Yok.
Hayır, şıp mıp değil.
El, el, dokun, dokunma.
Ne?
Parmak, parmak.
Evet.
Hız, el parmak.
Hayır.
Üç parmak, beş parmak, on parmak.
On parmak.
Ay, inanmıyorum.
<laughs> Üç parmak mı? <laughs> Mesela üç parmağın nesi etkileyici geldi size de hızlı mı?
Bu artık.
Falan diye mi düşündünüz acaba?
Bu, bu seviye atlayanların öyle özelliği yani.
Hiçbir şey değil.
Üçle yazı.
<laughs> Üç parmak. Aa. Vay anasını ya. Çok enteresan. Evet. O bildik ama en nihayetinde bildik.
Nasıl bil? Evet, normalde bir de bize öğretiyorlardı böyle yani F, F klavyede, evet.
On parmağı. Ve
F, F klavyede öğretiyorlar böyle yani unutmuşum.
aynen. Bunu on parmak diye mi öğretiyorlardı?
Evet, on parmak diye öğretiyorlar.
Aynen. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor. Yani neden olmasın?
Üç harfli mastarla mı bitiyor? Yani kısa değil, iki harfli değil.
Evet.
Tamam.
İki harfli olunca diyorum ya zaten.
Hı, tamam, özür dilerim.
Sakin. Yok yok estağfurullah ben özür dilerim. Gelsin efendim soru. Güzel durmak, uygun gelmek anlamlarına gelen bir sözcük. Basit düşünün.
Beğenmek,
E, yakışmak doğru cevap.
yakışmak.
Dokuz harflilere geçtik. Bir bilim dalı soruyoruz. Fransızca kökenli bilim dalı.
Bileceğiz.
Gelsin bakalım soru. Madenlerin elde edilmesi, işlenmesi ve kullanılabilir hale getirilmesiyle uğraşan bilim dalı.
Ay, arkeoloji diyeceğim değil, mete, meteoroloji.
Değil. Eh?
Ya meteor, mete, mete var değil mi?
Hayır. Hayır. E, gibi. Hay, maden bu.
Metformoloji gibi. Maden, metalurji, metalurji, metalurji.
Evet. Eh? Metalurji doğru cevap.
Ben terledim ha.
Öz özür dilerim.
Vallahi. Ya niye özür diliyorsunuz Ayşe Hanım?
Terlettiğim için. Yani ben şey yapamadım, aklıma gelmedi.
<laughs> Farkındayım efendim.
<laughs> Heyecan.
Meteoroloji. Dokuz harflerdeyiz efendim. Tek kelime. Arapça kökenli.
Basit mi? Çok zor mu? Hep duyuyor muyuz? Az mı duyuyoruz?
Biz siz sorularınızı toplu verirseniz ben hepsine birden cevap vermek isterim.
Tabii. Daha özür dilemeyeceğim.
<laughs> Dilemeyin, neye özür diliyorsunuz Allah aşkına gerçekten.
<laughs> Özür dilenecek bir şey yapmayayım.
Ee, basit basit. Basit. yirmi üç saniyemiz var. Ee, üç.
Kaç sorum kaldı? Üç. Ha, tamam. Oo, hallederiz inşallah.
Bence hallederiz ama e, çok vakit harcı.
Maşallah. Umut abi geçemeyeceğiz. Değil mi?
Ya şu an geçebiliyoruz.
Ha, tamam.
Bir yerde patlamazsak geçiyoruz şu an.
İnşallah.
Ee, soru gelince basabilirsiniz. Bence harfe ihtiyacınız olmayacak bu soruda.
Tamam. Bir okuyayım.
Tek kelime Arapça kökenli. Gelsin bakalım. Defter, kağıt, kalem, mürekkep gibi araç ve gereçlerin bütünü kırtasiye doğru cevap.
Kırtasiye.
on harflere geçtik.
Evet.
İki kelime istiyoruz cevap olarak.
Tamam.
on dokuz saniyemiz var.
İnşallah kolaydır.
Yani kolay gibi ama de, de, yani bazen burnumuzun ucunu görmüyoruz.
Görmüyoruz.
Onun gibi bir şey olabilir. O yüzden dikkatli olun. Gelsin. Olabilecek en yüksek düzeye ulaşmış durumda anlamına gelen bir söz.
Ee, zirve.
Hayır.
Ee, da, da.
Arapça kökenli.
Tamam.
Süre. Harf alın istersen.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane. Bir tane de cebinizde kalsın artık, tamam.
Ee, iyi yerden mi geldi?
Hayır.
Olabilecek en düzeye ulaş.
Ee, olabilecek en gibi bir şey.
Efsanevi. Olağanüstü.
Gibi bir şey.
Hayal.
Hayır. Ee, olabilecek en yüksek düzeye ulaşmış durumda.
Dağ.
Yani e, güvenlik önlemleri nokta nokta.
Fevkaladenin fevkiye gibi bir şey. Güvenlik önlemleri. En üst düzey.
Heh.
Ee, ne bu?
İşte.
Fa, en üst düzey F, Fa yok.
Eh. Heyecan nokta noktaya ulaştı.
Ee, Uludağ zirvesi.
Hayır, Uludağ Zirvesi değil.
<laughs> Ne bu ya?
Ee, aslında biliyorsunuz bunu.
Bilmiyorum. Çok üzüleceğim değil mi?
Biliyorsunuz, biliyorsunuz. Te- tedirgin çok e, nokta nokta tedirgin.
Had safha!
Ba ay.
Had safhada olmadı.
Had safa demeseydiniz. Had safhada deseydiniz. Vallahi kabul etmiştik.
Had safhada üzgünüm.
Vallahi ben de üzüldüm.
Evet.
Boşuna terledik o kadar.
Evet.
Şaka şaka olur mu öyle şey?
Bence boşunaydı o yani.
Hayır, çok güzeldi ya oraya kadar her şey.
Had safhada.
Belki en iyi ikinci olursunuz.
Ama ben şimdi had safha derim yani. Had safhanın, had safhaya geldim artık yani yeter gibisinden derim.
Aynen.
Had safhada demem.
Ya keşke sizin dediklerinizi sorsak. T D K'nın dediklerini soruyoruz.
Biliyorum, biliyorum.
Maalesef.
Olsun.
Gerçekten canım sıkıldı.
Olsun, üzülmeyin. Ben üzülmedim, çok eğlendim gerçekten.
Ben de, ben de. Ama şeyde en iyi ikinci de ciddi.
Canım sıkıldıkça kendim açıp izleyip güleceğim.
<laughs> Onu ben de yapabilirim Ayşe Hanım. Galiba biz de yapacağız onu. Son bir sorumuz var. Rahatız.
Tamam artık rahat.
Bunda artık bir derdimiz yok. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Mastarla bitiyor.
Tamam.
Bir şeyin meydana gelmesi için özenli, gayretli ve çok çalışmak
Çaba sarf etmek gibi mi?
gibi bir şey. Daha basit düşünün.
Çok sarılmak.
Ee, efendim aşk ne ister?
Harf alayım.
Ve a, gerek yok ya almazı.
Çaba iste, aşk ne ister? Gayret etmek.
Denir ya hani.
Gayret etmek.
Yok. Bir, yok yok.
Fedakarlık. Fedakar. Ne?
Ee,
Bir şeyin.
umut kalacağına ne? Ne diyorsun oğlum?
Unut kalacağını mı?
Ben editörün dedi.
Bir şeyin meydana gelmesi için çok terlemek, çaba sarf etmek,
Ya bir iş bir iş için yani bir şey başarmak için ne harcamanız gerekir? Bir, gibi bir şey.
efor, gayret, çaba, efor, gayret.
Hayır. Bir şey.
Ne şey yaparım ya çok çalışmak?
Fırından ne alıyorsunuz?
Ekmek, tek fırın ekmek, ekmeklik, ekmek, ekmek, emek vermek.
Ha işte o sesi. Hayır. Ne? Emek. <laughs>
<laughs> Gerçekten. Çok üzüldüm şu an.
İnanılmaz. Vallahi ben de üzüldüm ya. Öf. Ne güzel de gelmiştik oraya kadar. Bir tek emek demediniz. Geri kalan söylenemeyecek her şeyi söylediniz. Tek emek demediniz.
Evet. Demek ki emeğim çok şey olmuş, daha iyi olmuş. Hiç hatırlamak istemedim bile bir kelime.
Yok yok artık ne konuştuysanız ekran başında siz.
Evet.
İnsanlara neler dediyseniz artık.
Ama burası çok farklı bir yer gerçekten.
Tabii ki. Evet.
Yani şey mesela hani adımı bile unutabilirim. Şurada iyiyim derken yirmi defa içimden iyiyim iyiyim dedim yani cevap vermek için. O yüzden <laughs> yani her şey olabiliyor ama çok eğlendim.
Ayşe Hanım, ben de çok eğlendim. Bizim e, yani zannediyorum e, yarışmamızın en eğlenceli yarışmacılarından biri oldunuz. Müthiş bir tur oldu.
Teşekkür ederim.
E, umarım tekrar karşılaşırız. Yani ayağınız alıştı diyelim.
Umarım. <laughs> Evet, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hanımlar, beyler, Ayşe Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.